Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, futbolda arkadaşımla Vs atıyorum. Arkadaşımın kanalı videonun başlığında var. İsmi Burak. Onun da kanalına bir bakabilirsiniz. Destek, destek olabilirsiniz. E, başlamadan önce bana da abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, başlayalım. E, bekleyelim Burak'ı. Benim kadrom bu şekilde arkadaşlar, hazır. E, başlayalım hemen arkadaşlar. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Ee, başlayalım. Ee, Lionel Messi, Master Messi. Ee, Master'ın Hernandez pasını ver. Camavinga al onu. Yapmayın Rüdiger, al onu Rüdiger. Çok güzelsin Rüdiger. Neymar'a gitme yok. Messi'nin önüne Messi. Haaland. Dokun Haaland. Bellingham. Ara pas. Hadi be, Neymar'a geçmedi arkadaşlar. Hernandez olmadı. Hernandez olmadı. Camavinga. Haaland'ın önüne Haaland. Neymar'ın önüne Neymar Junior. Neymar Ali ya. Ya yapmayın ya. Messi ne yapıyor Messi ya? Uzaklaş şöyle Bellingham. Bellingham. Haaland. Messi'nin önüne Messi. Lionel Messi Ali ya alanı be. Ali ya alanı arkadaşlar ya. Ali ya alıyor topu. Ee, şöyle ekran değiştirelim. Ortasını açsın Kimmich. Ortaya açtı Erling Haaland. Kale yumrukladı. Camavinga'dan direkt vuruş. Orası vuruş Camavinga ya. Öyle bir vuruş yok Camavinga ya. O neydi Camavinga? Neyse başlasın rakip Muslera. Camavinga hadi. Ee, Erling Haaland. Ee, Rodri. Messi'nin önünde Messi. Haaland'ın düşünde olmadı. Hernandez. Yapma Kimmich, çok güzelsin. Bellingham Messi'ye doğru. Messi olmadı. Bellingham hadi. Ee, Messi hadi Messi. Neymar. Neymar vuruş vurdurmadılar Neymar'a, vurdurmadılar. Bastoni çok güzelsin. Geçmedi ya. Messi'ye geçmedi. Bastoni Camavinga'nın önüne. Camavinga. Camavinga ver pasını Camavinga. Faul yaptılar Camavinga'ya sanırsam orada. Ee, aynen faul var Camavinga'ya arkadaşlar. Kim kullanıyor? Ee, Kimmich. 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 Neymar. Haaland hadi Haaland ya. O Haaland.
Evet, Kimmich'ten çok güzel top atması. Kimmich. Ya vurdurmuyor ya. Bellingham. Kimmich. Kimmich güzel bir vuruş. Kornel. Kimmich'ten güzel bir vuruş dışarıda. Kornelimizi kullanalım arkadaşlar. sıfır sıfır şu anda maç. Ee, Kimmich ortasını açıyor Kimmich. Kimmich ortasını açıyor Rodri. O ne ya? Hernandez vur ona. Hernandez. Golünü atlıyor Hernandez. Geçelim şöyle. Hernandez boş buldu ve direkt golünü attı. Hernandez ile bir sıfır öne geçiyoruz arkadaşlar. Hadi Messi. Messi'nin önü boş. Haaland'ın önüne Erling Haaland. Neymar'ın önüne Neymar Junior. Neymar Junior köşeyi bildi ve gol. Neymar Junior golünü atlıyor. iki sıfır öne geçti. Arka arkaya açıldı arkadaşlar bir anda. Ee, Messi, Haaland, Neymar'ın önüne Neymar olmadı be Neymar. Neymar ara pas istedi olmadı. Ara pas istedi Neymar olmadı. Rodri hadi Rodri bastı Rodri. Rodri, Rodri, Rodri hadi vur. Rodri faul yok mu ya, o neydi öyle ya. Ee, ilk yarı bitti arkadaşlar. Ee, ikinci yarıya geçelim. Başlayalım. Erling Haaland pasını verdi. Camavinga. Camavinga pasını verdi. Rüdiger. Ee, Haaland. Hadi Neymar'ın önüne Neymar. Neymar Junior. Neymar'ın önünü kapattılar. Hernandez. Camavinga. Rodri. Rodri vuramadı Rodri. Camavinga. Tekrar Rodri'ye. Rodri olmadı. Bastoni. Ee, hadi Rodri. Rüdiger. Rüdiger. Haaland. Rodri. Tekrar Neymar. Hadi Neymar. Vurursun Neymar. Messi. Dokun Messi. Dokun. üç sıfır oldu Lionel Messi. Messi. Güzel bir gol Messi'den köşeden. Bellingham olmadı. Bastoni. Ee, Haaland. Neymar'ın önü boş. Neymar. Neymar Junior. Neymar. Neymar Junior. Neymar'dan çok güzel bir gol. Neymar Junior dört sıfır oldu arkadaşlar. Ee, hadi. Rodri. Pasını verdi Rodri. Olmadı.
Neymar. Neymar Junior, Haaland. Haaland. Camavinga'nın önünde Camavinga uzaktan bir şut denemesi dışarıda Camavinga. Olmadı be Camavinga ama olsun. Olsun. Devam edelim arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz şu anda. Ee, şu anda Muslera pas, pas orası pas ya. As as ben alırım. Rodri. Haaland'ın önüne Haaland geçmedi Haaland'la. Bastoni. Bastoni. Haaland'la yine geçmedi. Ee, şöyle hadi Bastoni, hadi Hernandez. Hernandez. Çok güzel. Neymar. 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 Açı aradı Neymar. Hernandez. Ya hata yaptım. Keşke önceden vursaydım ya. Hernandez vuramadı şu anda. Ee, ne oluyor ne oluyor bir anda. Karşı atak yeni arkadaşlar. Hernandez Neymar'ın önüne aşırttı Neymar. Neymar. Bastoni vur ona Bastoni. Bellingham. Oyun nasıl as arkadaşlar? Dondu oyun arkadaşlar. Ne oldu şimdi arkadaşlar anlayamadım. Evet arkadaşlar, ee, Burak'ın interneti zayıftı, o yüzden maç bitti. Ee, ama yine güzel bir maç arkadaşlar. Bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bye bye.